Hepinize merhaba canlarım. Bugün sizlere çok güzel, efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün bebeklerimiz tek mi yoksa iki tane mi ve cinsiyetlerine bunları öğreneceğiz. İkiz mi, üçüz mü, dördüz mü? Allah'ım ben dördüz bebeğe nasıl bakarım? Arkadaşlar öğreneceğiz. Yani sağlıklı doğmalarını istiyorum sadece. Onlara göre odalarını hazırlayacağız ve karnım gördüğünüz gibi daha şişmedi çünkü daha yeni hamileyim ve bu yüzden de şişmedi ama gelen videolarda karnım şiş bir şekilde sizlere video çekerim. O yüzden ilk önce ben kahvaltıyı hazırlayacağım yukarı çıkıp sonrasında Cem'i uyandıracağım ve kahvaltı yaptıktan sonra birlikte hastaneye gideceğiz. Hastanede bebek işlerini hallettikten sonra eve gelip odaları yapacağız. Çok heyecanlıyım bu konu için. İnşallah güzel haberler alırız. O zaman sizlerle birlikte hemen yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Ben kahvaltıları hazırlayayım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi evde yumurta kalmamış. O yüzden ben yumurta siparişi vereyim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde yumurtalarımız da elimize geldiğine göre yemeği yapmaya devam edebiliriz o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı hazır. Kahvaltı masamız bu şekilde. Evet, şimdi ben kamerayı da elime alayım. Biliyorsunuz geçen hafta yaptım Toca Books'tan gelen e, kameraydı bu. Ben de bunu kullanmaya karar verdim. Yani videolarımda dedim bunu kullanayım ben de. O zaman şimdi ben Cem'i çağırıyorum. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz bu arada. Ben de şimdi geldim. Özür diliyorum hayatım, kahvaltıya biraz geç kaldım. Sorun değil ama öncelikle biz arkadaşlar üstümüzü değiştirelim, sonra gelelim diyorum. Çünkü ben pijamalarla pek fazla sevmiyorum diyorum ama az önce koca bir kahvaltıya pijamalarla hazırladım. Bu arada arkadaşlar bu odayı çocuklara ayırmak istiyoruz. Çocuklara diyorum ya, belki çocuğumuz olacak, belki çocuklarımız olacak. Bir mi iki mi bilmiyorum dediğim gibi. O yüzden bu oda bebek odası olacak. Yani size bu şekilde söylemem daha doğru. Buradaki eşyalar falan gidecek.
Evet arkadaşlar, şimdi bizim kahvaltımız bitti. Sofrayı toplama işi Cem yapacak bugün çünkü sıra Cem'de. Evet arkadaşlar, şimdi biz hazırız. O zaman hastanede görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi hastaneye geldik. O zaman biz bakımları yaparken siz sessiz bir şekilde izleyin. Hazır olun. İki canavar geliyor. Biri erkek, biri kız. Ne? Biri erkek, biri kız mı? Evet arkadaşlar, biz şu an an itibariyle öğrendik. Aslında biraz kamerayı durdurdum çünkü o anda Cem o kadar çok şaşırdı ki ben de size durdurmak zorunda kaldım. Bir erkek bir kız çocuğumuz olacakmış ve ikizlerimiz olacak. Gerçekten bu da çok güzel bir şey ve şimdi eve gideceğiz. Her şeyi iki kişilik yapacağız. Biri kız biri erkek olacağı için çok güzel odalar var. Hiçbir şeyde aklım kalmayacak. Gerçekten bu erkekti bunu alamadım, bu kızdı bunu alamadım diyemeyeceğim. Çünkü iki tane çocuğum olacak. Hayatım ben bir şey diyorum. Şu tekerlekli sandalyeye otur. Gözünü yiyeyim lütfen, otur şuraya ya. Bak ben korkuyorum. Cem yeter artık. Niye oturayım oraya ben? Neyse arkadaşlar, biz sizinle birlikte evde görüşürüz o zaman. Hadi öptüm, bye. Evet arkadaşlar, şimdi biz eve geldik. O zaman sizlerle birlikte bebeklerimizin odasını yapalım. Çocuklarımızın, ya inanamıyorum bu sözü söylediğime. Gerçekten çok heyecanlıyım. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden bebeklerimizin odasını hazırlayalım. Arkadaşlar benim aklımda bir fikir var. Şimdi iki odada gerçekten çok küçük. Ve ben de diyorum ki bu çekim odasını yok edip çekim odası mı tutsam? Çekim odası tutayım, daha mantıklı bir ev olur. Hani ofis olarak kullanırız orayı bu oturarak çekeceğim videolarda da. Ofis videosu, ofis konuşamadım. Kafam çok karıştı. Ofis iç, ofis tutacağım video için yani çok karışık cümle kurdum. Yani bu odada yok olacak ve ben ofis tutacağım. O yüzden ikisinin de ayrı odası olacak. Evet arkadaşlar, öncelikle bu odadaki her şeyi gönderdik. Şimdi ofisi yok edeceğim o şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi kız ve erkek odalarımız hazır. Onları şöyle bir görün. Evet arkadaşlar, öncelikle bu duvar boş kalmıştı. Ben de ne yapacağım ne yapacağım diye düşünürken doğum şeylerini, ilk yaşını falan buraya asarım diye düşündüm. Buraya o tahta sığmadı gördüğünüz gibi, zaten çok küçük bir duvar kalmıştı. O da buraya sığmadı. Şimdi yapacağımız şeyler bebek alışverişine gitmek. Onları da şöyle bir hızlandırılmış çekimle göstereyim size. Çünkü çok uzun olacak vlog. O yüzden hemen biz alışverişe gidiyoruz ve geliyoruz. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Biz alışverişe gittik. A V M'ye gittik. A V M'deki her şeyi aldık. Bebek eşyaları olarak. Hatta göstereyim. Bu dolap. Burada ıvır zıvırlar. Burada da bebek şeyleri. Burada kıyafetler. Burada araç gereçler. Burada bezler. Arkadaşlar bu arada bebeklerimizin adı Can ve Ece olacak. İsimleri o kadar çok uyumlu ki gerçekten bir tane yorum görmüştüm. O yorumu da buraya bırakıyorum. Ben de Ece isminin Cesu'ya çok uyumlu olduğunu gördüm ve Can da çok uyumlu olacaktı. Ben de o yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdik. Cem'le birlikte değil mi Cem? Evet arkadaşlar, biz bu şekilde karar verdik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ve arkadaşlar inanılmaz şekilde iki saattir salonda oturuyorum. Hiçbir şekilde kimse bir şey yapmıyor. Ben videoya başladım. Oradan hanım teyzenin bir tanesi süpürge tutuyor. Bir tanesi çivi çakıyor, yani anlamadım, gitti mahalleye. Gördünüz mü nasıl devam ediyorlar? Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Umarım videomda eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.